Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Ocak Salı akşam yirmi bir on yedi sularındayken kısa vadeli dolar analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dünkü analizde dolar aşağı doğru dönmeye başlıyor demiştik. Sebebi ise kar satışları ve ihracat düzenlemesiyle beraber e, ihracatçıların yüzde yirmi beş dolarının e, Türk lirasına çevrilmesi e, geçirildi arkadaşlar yönetmelikte. Dolayısıyla bunun e, hareketiyle beraber biz aşağı doğru dönmeye başladık demiştik. Özetle de dolar T L'de bugün eğer on üç on sekizler civarından düşüş trendi başlayabilir. Yanında da birkaç e, soru işareti bırakmıştık. E, birazdan yine göstereceğiz. Bugün on dört ve on üç seksen arasındaki bir bölge bizim için önemliydi. Oradan e, kar satışı veya ihracat e, kaynaklı olması daha yüksek ihtimal e, döndük diyebiliriz, en azından e, kar satışları geldi demiştik. Ve destek dirençleri vermiştik. Burada da on iki seksen sekiz, on iki seksen, on iki elli ve on iki yirmide uzak tarafta bulunuyor demiştik. Dirençte de on üç on üç, on üç otuz üç, on üç kırk beş, on üç altmış beş ve on üç doksan üç bizim için önemliydi. Şimdi grafiğe geldiğimizde arkadaşlar şu an e, inanılmaz bir hareket var. E, hatta beş dakikalık grafiği açarsam tesadüfen oldu. Ben de yayına başlarken e, gözlemliyorum. Sizlerle beraber şu an canlı canlı şahit oluyoruz. E, bizim burada e, ben aslında sabah saatlerinde de ve dünkü yayını yaptıktan sonra e, endişeliydim. Neden? E, yayında söylediğimi bir de burada söyleyeyim. Dolarda trend aşağı gidiyor gözükse de yarın dikkatle takip edeceğim. Çünkü eğer bir baskı hareketi e, varsa bunu incelemek gerekiyor. Buna göre değerlendirmek gerekiyor demiştik. Ve sabah saatlerinde de on iki saat önce sabah sekiz kırk yedide güne on üç on sekizlerden başlamamız bende dünkü düşüşün baskı ile olduğuna dair endişemi artırdı. Zor bir gün bekliyor bizi. on üç on sekiz üzerine tekrardan e, atmasıyla beraber yukarı dönmesi beklenebilir. Hatta ayı tuzağından bahsedebiliriz diye aktarmıştık. Ancak buna karşın kapanışa doğru e, bu noktalarda kalması gerekiyor demiştik. Ve e, on üç on sekizde kırıldıktan sonra arkadaşlar tekrardan yukarı doğru e, gidebileceğimizi aktarmıştık. Ve sonrasında da e, normal şartlar olsa derdim ki on üç on sekizler e, ayı tuzağıymış ve buranın üzerine tekrardan atarsak daha sert bir şekilde yukarı doğru gideriz. E, kanal içerisine tekrardan gir-, gireceğiz demiştik. E, dünkü e, duruma bakarsak sarı kanalla e, beraber. E, ama şartlar normal değil demiştik. Kaldı ki arkadaşlar şu an bile e, anlık olarak on üç kırk oluyor, on üç elli beş oluyor. İnanılmaz hareketler var. Bu hareketin e, normal piyasa şartları içerisinde olmasını e, malum yani bazı e, soruşturmalar e, yaşanıyor piyasada biliyorsunuz. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama bu hareketin çok normal olmadığını da sizler de takdir edersiniz. E, ve bu durumda teknik analiz yapmak gerçekten çok zor. Elimizden geldiğince arkadaşlar yine de e, durumu değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi e, burada bizim temiz sayfamızı açarsak Öncelikle dünkü sinyal tablosuna da dolar günlük sinyal tablosunu açarsak arkadaşlar burada on üç on sekizden bir düşüş olabileceğini e, yanına soru işareti bırakarak e, koymuştuk ve kapanış on üç on üçler civarında oldu ve pek iyi olmadı. Dün e, yayın yaparken on üç sıfır beşler civarındaydık ama kapanışın on üç on üç e, desteğin üzerinde olması çok iyi olmadı e, kanaatindeyim. Çünkü bizim ilk Fibo desteğimiz olan nokta arkadaşlar on üç on üçlerden geçiyordu ve biz o seviyenin olduğu noktalardan kapattık ve bugün de yine e, dünkü bahsettiğimiz on üç e, on sekiz seviyesinin üzerine atmamızla beraber dolar T L'de tekrardan yukarı doğru e, trend kırılsa da ben trendin kırıldığını düşünsem de arkadaşlar tekrardan bu tuzağı e, gösterip kanalın tekrar içerisine girme çabası var. Bakın burada kanalın üst noktası on üç altmışlar ve e, bugün de gördüğümüz en yüksek on üç altmışlar gözüküyor. Yani şu an gerçekten inanılmaz bir hareket var ve bu hareketin de ben e, yarın da daha da artarak süreceğini düşünüyorum. Neden derseniz çünkü grafik çok sıkıştı. Ya on üç on üç altına atıp e, burada on iki elli ve on iki, e, on iki yirmilere doğru gitmesi gerekiyor ya da on dört T L ve üzerine gitmesi gerekiyor. Artık karar zamanın ben e, yarın olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki hareketler hızlanabilir. E, adeta bir e, taktik savaşı mı dersiniz artık ne dersiniz deyin. Yatırımcılar veya işte e, piyasa yapıcıları arasında burada çok ciddi bir savaş olduğu aşikar. Belki bugün yine e, Twitter sayfamda söylediğim gibi hemen bakalım. E, şöyle e, söylemek lazım. Ben aslında böyle şeyler yazmam e, ama teknik olarak söylemek istemiştim. Piyasanın e, durumu zor olduğu için e, teknik olarak yorumlamak zorlaşıyor olsa da on üç yirmi üzeri tut, on üç yirmi altı sat gibisinden bir e, en azından trade eden arkadaşlar için e, burada pozisyon e, tutulabilir diye aktarmıştık. E, dünkü seviyede baktığımızda on üç yirmi altına geldikten sonra on iki altmış, tekrar bugün on üç yirmi üzerine attıktan sonra arkadaşlar yine on üç altmışları gördük ama şu an pek stabil olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Biz yarın artık kısacası e, sözün özeti geleceğim nokta şu. on üç elliler civarında bir bölge var arkadaşlar yarın. Eğer e, bu bölgeyi biz e, on üç elli, elli, on üç kırk beş arkadaşlar düzeltiyorum. on üç kırk beşler eğer yarın üzerinde kalabilirsek burada ben on dört T L'ye doğru tekrar bir hareket beklerim. Eğer on üç kırk beşler burada e, kalıcı olarak müdahaleyle böyle geçici olarak değil, eğer bir baskı hareketi varsa o şekilde değil, e, Kalıcı olarak aşağı doğru kırabilirsek on üç kırk beşler seviyesini, o zaman aşağı doğru sert bir hareket beklerim. on iki ellilere doğru bir geri çekilme bekleyeceğim. Gerçekten zor bir piyasa var. Ben burada e, dolar sinyal tablosunu açarsak, isterseniz bunu arkadaşlar e, ayı tuzağı deyin, isterseniz teknik olarak yanlış deyin. E, zaten soru işareti bırakmıştık. E, bunu silmek istiyorum veya kalsın diye, diye diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada tekrardan on üç yirmiden e, tekrardan yukarı doğru e, hedeflenebilir. Eğer bugün bu on üç yirmi seviyesi üzerinde e, kalabilirsek, kaldı ki şu an on üç kırk üçler civarındayız. E, yarına dikkat etmek gerekiyor. E, yine elinde on bir kırk beşlerden tutan arkadaşlar için ise e, eğer halen tutuyorlarsa yarın on üç kırk beşlere göre e, pozisyon alabilirler. Eğer elinde tutmayanlar için de on üç yirmiden yukarı doğru riske etmek söz konusu olabilir ama demin de anlattığım şekilde burada bir güç var. on üç kırk beşler ve on üç ellilerin üzerine çıkarmak istemiyor. Buna karşın önleminizi almanızı sizlere öneriyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan ve şimdi bir özet yapalım arkadaşlar. E, saatlik bazda bir e, kalıcı durum olursa bir düşüş trendi var. Bu noktada sanki on üç otuz beşlere kadar inecekmişiz gibi geldi bana e, kısa vadede. E, günlük bazda ise burada ben yine halen aynı şeyi söyleyeceğim. E, on üç yirmi üzerinde kaldıkça bu hareket yine yukarı doğru zorlamaya çalışır. E, on üç yirmiler kırılırsa tekrardan aşağı doğru on iki ellilere doğru hareket edebiliriz. Dün on üç on sekizden aşağı doğru kırılan trend on iki yetmiş yediden destek bularak on üç on üç Fibo desteği üzerinde kapattı. Ancak bu e, düşüş trendinin baskı hareketi ile olduğunu düşünüyorum. E, yatırım tavsiyesi değil asla. E, bugün de bu hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. E, on üç yirmi üzeri yukarı on üç yirmi altı e, bugün için e, düşüş e, bugün Kritik nokta olabilir. Evet arkadaşlar, şu an demin söyledim on üç otuz beşler gelebilir diye. Şu an e, muhtemelen bir baskı hareketi e, olduğu aşikar. on üç otuz sekizler geldi. Oldukça karışık bir piyasa olduğunu yine de aktarmak e, zorunda e, kalıyoruz. Yani bu piyasada gerçekten teknik olarak e, ne kadar yorum yapmak e, mümkün? Tabii ki takdir sizlerin. Biz yine de elimizden geldiğince teknik olarak yazalım burada. Destek on üç otuz üç, on üç, on üç, on üç seviyesi ve on iki doksan beş ve sonrasında da on iki seksen, on iki elli beş seviyelerini yazmamız gerekiyor. Çünkü yarın hareketli bir gün olacağını ben düşündüğüm için bu seviyeleri yazdım. on iki kırk beş, on iki elli, on iki altmış, on iki seksen seviyeleri, pardon arkadaşlar özür diliyorum, on üç olacak bunların hepsi. on üç, on üç altmış ve on üç seksen gerçekten çok önemli bir gün olacağını düşünüyorum yarın. Lütfen siz de dikkatle takip edin. Piyasa oldukça gergin. Hem aşağı hareketlerde hem yukarı hareketlerde stop loss'lu çalışmanızı ve bazı disiplinlere göre eğer trade eden arkadaşlar varsa bağlı kalmalarını öneriyorum. Bu şekilde burada özetimizi tamamlayalım. Yarın için ha, onu da yazalım, ekleyelim. Yarın on üç kırk beşlerde büyük bir savaş olacağını düşünüyorum. on üç kırk beş üzerinde kalırsak yukarı doğru, on üç kırk beş altında kalırsak aşağı doğru yarın sert hareketler gelebilir. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek. Bir de dolar endeksine bakalım. Orada bir durum varsa onu da aktaralım. En son dün tekrardan yükseliş trendine geçmişti. Bugün yine yukarı gidip aşağı gelmiş yatay bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Söz olarak söyleyeyim. Bunu eklemeye gerek yok bence. Evet, şu an on üç kırk birler civarındayız. Halen on üç yirmiler üzerinde kaldığımıza göre yukarı doğru zorlamaya devam ederiz. Yukarıda da on üç altmış ve on üç seksenler bu şekilde kaldığımız sürece hedeflenir diye düşünüyorum. Yarın da dikkat arkadaşlar, on üç kırklar, on üç kırk beşler arasındaki bir bölgede büyük bir mücadelenin yaşanacağını düşünüyorum. Bu konuda dikkatli takip etmenizi önerdikten sonra arkadaşlar yayınımızı burada sonlandırıyoruz. E, dolar tarafına ve borsa tarafına geçiyoruz. Borsa tarafına geçtiğimizde arkadaşlar burada e, Cuma günkü kapanış yine zayıf olsa da e, pazartesi ile beraber yüz seksen sekiz bin üzerine e, çıkılmasıyla beraber burada trend güçlendi ve şuradaki e, seviyenin üzerine çıkıldığı için ben e, daha da bugün güçlü bir hareket geldiğini gözlemliyorum ve şuradaki sarı çizgi yüz doksan sekiz bin. Eğer yarın yüz doksan sekiz bin üzerine çıkarsak borsa tarafında da e, ciddi bir hareket gözlemleyebiliriz. E, gördüğünüz gibi tam bir e, çakışma noktası var. yüz doksan sekiz bin beş yüzlere gelince eğer orayı aşarsak arkadaşlar hızlı bir şekilde iki yüz binler ve iki yüz beş binlere gidebiliriz. Ama geçemezsek e, bu noktada yüz doksan iki binlere doğru bir geri çekilme bekleyebiliriz. Şu an için baktığımızda indikatörlere e, bir e, geri çekilme söz konusu değil ama beş saatlik grafiğe baktığımızda yüz doksan sekiz binlere veya yüz doksan yedi bin sekiz yüzlere gelince dikkatli olalım uyarısı veriyor bize diye söylemek istiyorum. Peki arkadaşlar çok hızlı bir şekilde sterlin ve euroya da bakalım. Sonrasında da yayınımızı bitireceğiz. Şu an tekrardan on üç kırk dokuza geldik. Çok e, ilginç bir piyasa var. Aynı durum arkadaşlar. Burada da e, ben size on sekiz on bir seviyesini takip ediyorum. E, sterlin tarafında bu seviye üzerinde yarın büyük bir savaş olacak. O seviyenin üzerinde kalırsa tekrardan e, on dokuz ve üzerine hedefleyebilir. Euro Türk lirasına baktığımızda da yine burada da on beş yirmi ikilerin önemli olduğunu düşünüyorum. on beş yirmi ikilerin üzerinde de kalıcılık sağlarsa Euro Türk lirasında da yukarı doğru bir atak gelme ihtimali bulunmakta diye söylemek istiyorum arkadaşlar. Peki kaydettikten sonra özetimizi buraya koyalım ve yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın ee, ve burada da e, teknik analiz eğitim setimiz hakkında bilgi almak için bir tanıtım videomuz bulunmakta. Bu mail adresinden de kayıt için başvurabilirsiniz. Hoşça kalın.